Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere artık yavaş yavaş elektroniklerimi almaya başlamıştım. Daha öncesinde sizlerle Arçelik Tel Türk kahvesi makinemi paylaşmıştım. Bugün de sizlere kameraya sığmadı ama Smeg'den almış olduğum blender setimi göstereceğim. Smeg tercih etmemin böyle belirli bir sebebi yok açıkçası. Hem işte markaya olan güvenimden, hem setin içeriği beni tatmin ettiği için, hem de görüntüsü gerçekten çok güzel olduğu için bu seti tercih ettim. Model belirtemiyorum çünkü zaten tek bir modeli var ve bunun birçok rengi var. İsterseniz hemen açıp başlayalım çünkü zaten kameraya sığmıyor şu an. Evet, şimdi paketin hepsini açtım. Set içeriğini şu an toplu olarak görmektesiniz. Ben şimdi tek tek size ürünleri anlatmaya başlayacağım. Setin içerisinden şöyle bir karıştırma kabı ve ölçü kabı çıkıyor. Bu böyle hafif ayaklı bir ölçü kabı. 1.4 litreye kadar üzerinde ölçülerini görebiliyorsunuz. Sürahi tipi olanlardan. Bir de bunun şu şekilde silikonlu bir kapağı çıkıyor. Bunun da şurasında Smeg yazısını görebiliyorsunuz. Şuraları silikonlu olduğu için conta kısmı hava almayacak şekilde çok rahat kapatabiliyorsunuz. Bu plastik bu arada, cam değil ama BPA içermeyen bir plastik. Cam olmaması şu yönden iyi. Aslında evet, cam en sağlıklısı ama çok ağır oluyor ve çalışması bir tık daha zor oluyor. O yüzden plastik olması bu tarz ürünlerde benim tercihim oluyor. Bunu da mesela işte karıştırma işlemlerinizi yapıp daha sonrasında kullanabilirsiniz. Mesela atıyorum ayran çırptınız, hemen sürahi olarak kullanabilirsiniz. Pankek yapabilirsiniz, kek yapabilirsiniz. Sadece işte yumurta çırpmak için kullanabilirsiniz. Çorba harçları için kullanabilirsiniz vesaire gibi çok yönlü kullanımı olan bir karıştırma kabı. Daha sonrasında bu parçalarına en son gelirim. Aslında ana makinemiz bu. Şöyle. Şöyle bir motor kısmımız var. Siyah ve gümüş renklerden oluşuyor. Bu 12 kademeli. Aslında benim tercih etme sebeplerimden biri de buydu. Kademesinin fazla olması gerçekten mutfakta eğer çok fazla çalışıyorsanız sizi çok rahatlatan bir durum. Şurada noktalar halinde kademelerini görebiliyorsunuz. Hatta küçükten büyüğe doğru da sıralanmış durumda. 6 tane var. Her birinin arasında birer kademesi daha var şeklinde. Çok rahat bir şekilde istediğiniz kademede kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz kademeye getirip şu açma kapama düğmesine bastığınız zaman ürün çalışıyor. Ama eğer sonuncu kademede size yetmediyse, en hızlısını istiyorsanız şu artı tuşuna basarak turbo seviyede ürünü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi 12 kademeli olması benim için çok büyük bir artıydı. Burada ise şöyle blender kabı var.
İçerisi iki bıçaklı bir blender kabı. Şöyle bantlarını sökeyim. Şu şekilde bunu çıkarmak istemiyorum şimdi. İki bıçaklı. Böyle oldukça da geniş bir blender kabı. Yani isterseniz şurasını çıkarıp bunun içerisinde de çırpma ya da püreleme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burası çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Altında bir, altını çok göremiyorsunuz sanırım. Ben şöyle bir tık size indireyim. Altında şu şekilde bir silikon tabanı var. Bu hem bu ürünle çalışırken kaymamasını sağlıyor. Hem de bunu isterseniz işiniz bittikten sonra mesela atıyorum işte fındık fıstık bir şey çektiniz. Bunu kapak olarak kullanabiliyorsunuz ve bu haznesini bu şekilde de muhafaza edebiliyorsunuz. Bence bu da gerçekten çok mantıklı ve benim çok hoşuma giden bir özelliği oldu. Kapağını kapattığınız zaman herhangi bir şekilde, şu an bantları olduğu için bir tık şey oluyor ama herhangi bir yöne çevirip oturtma gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Nereden kapatırsanız kapatın, makine kendi kendine oturuyor. Bizimkisi mesela böyle geçmeli, çevirip onu döndürmeniz gerekiyor. Bunu da ne taraftan koyarsanız koyun direkt makine kendisini kapatıyor. Aynı şekilde bu kısmı da 12 kademeli birlikte kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl parçalarına. Klasik bir blender parçamız var. Şu şekilde iki bıçaklı, çok keskin. Ben yanlışlıkla elimi kestim bile. Şöyle göstereyim. Şimdi sizi biraz yukarı kaldırabilirim tekrar. Evet. Böyle sanırım daha rahat olacak. Bu şekilde. Şöyle elime alacağım ki daha rahat bir şekilde gösterebileyim. Bu şekilde blender kısmı oldukça da bu arada uzun. Yani bizim evdekinden çok çok daha fazla uzun. Şöyle bir çırpma teli var. Aynı zamanda mikser olarak da çok rahat kullanabiliyorsunuz. Benim yine tercih etme sebeplerimden biri bu şekilde set olarak mikseri ayrı olarak almak istemiyordum. Ayrı bir yer kaplamaması için. Ama mesela bizde de el blenderı böyle fakirin var. Hem blender kısmı hem mikser kısmı var. Fakat iki kademeli. Bir normal kademesi bir de turbo kademesi var. Dolayısıyla çok hızlı geliyor ve çırpma işlemi yapamıyorum onun. Her tarafa direkt sıçrıyor. Gerçekten kullanması çok zor oluyor. Bunda en azından 12 kademe olduğu için bir mikser gibi çok rahat bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum ki denedim hepsini fişe takıp gayet kademeleri de çok rahat. Şimdi göstereceğim parça benim çoğu sette, hatta hiçbir sette henüz görmediğim bir parça. Şu şekilde bir püre aparatı var. İşte patates püresi, sebze püresi gibi. Bunu kullanmak için şöyle bir aracısı var. Önce bunu takıyorsunuz. Bunu da geçirdikten sonra burası plastik bu arada.
Bu bölmeleri plastik. Bununla çok güzel pürüzsüz püreler yapabildiğinizi söylüyorlar tanıtımlarında. Çalıştırdım. Yine düşük ayarda da hızlı ayarda da çok güzel çalışıyor. Fakat püre henüz yapmadım tabii ki. Böyle bir ürün daha önce kullanmadım da. O yüzden herhangi bir aslında tecrübem yok. Ama kolay olacağını düşünüyorum. İşimi çok kolaylaştıracağını düşünüyorum. Sebze çorbası vesaire yaparken sebzeleri bununla çok daha rahat aslında püre kıvamına getirebileceğimi düşünüyorum vesaire. Yani kullanışlı olacağını düşünüyorum benim için. Setin içeriği bu şekildeydi. Sanırım anlatmadığım bir parçası ya da detayı kalmadı diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben Smeg tercih ettim. Çünkü hem yani kalitesine güveniyorum. Gerçekten bence sağlam bir motor olan sağlam ürünler. Aynı zamanda ürün hani şu plastiğinin bile aslında kalitesi gerçekten çok güzel. Çizilmelere karşı da dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Tipi güzel. Yani bilmiyorum, ben severek aldım. Umarım severek de kullanırım. Fiyatı da ben Teknosa üzerinden aldım. 7200 gibi bir fiyatı vardı. Bana ufak bir indirim yaptı, bir kupon verdi ve 6990 liraya almış oldum bu seti. Aynı içeriğe sahip çok daha uygun fiyata alabileceğiniz setler de var bu arada. Ama dediğim gibi ben Smeg tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.